Herkese merhaba. Arkadaşlar şimdi Meri ile beraber akvaryumda deniz kızı okyanusta kayboluyor oyunu oynayacağız ve Meri deniz kızı olacak. Şimdi başlıyoruz. Deniz kızı Meri bir gün okyanusun derinliklerinde yüzerken arkadaşlarına selam vermiş. Gitmiş onlarla birazcık sohbet etmiş ve arkadaşlarına demiş ki arkadaşlar siz yüzmeyi biliyorsunuz ama karayı merak etmiyor musunuz demiş. Arkadaşları aslında merak ediyorlarmış ama nasıl karaya çıkacaklarını bilmiyorlarmış. Deniz kızı Meri ise karayı çok merak ettiği için oraya çıkmanın bir yolunu arıyormuş. Sonra bir arkadaşını görmüş ve hemen onun yanına gitmiş ve hemen bir oyuğun altından geçmiş ve arkadaşıyla sohbet etmiş. Evet, arkadaşı da küçük deniz balığı, Nemo öyle bir şey vardı, hatırlarsınız, unuttum ben.
Ne demek?
Ona benziyor. Hadi arkadaşlarına sohbet et, onlarla nasıl karaya çıkacağını öğren. Onlara sor.
Bak şimdi arkadaş bu karnım yok bir şey ama abam gel, bu abam oraya gel, hadi gel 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 gel.
Hadi gidelim. Deniz kızı Meri yolu takip edip karaya çıkmanın bir yolunu aramış, akıntıyı takip edip ve tekrardan aynı yöne geldiğini fark edince birazcık korkmuş. Ne yapacağını bilememiş
Anne!
diye çığlık atmış ama annesi çok uzakta bir süngerin altında uyuyormuş. Bu yüzden de Meri hemen geldiği yoldan bir daha gitmiş.
Ben anladım ki.
Annesinin yanına gitmek için deniz kızı Meri etrafta dolaşmış dolaşmış durmuş. Karaya çıkmak istiyormuş ve aynı zamanda annesini görmek istiyormuş. Gel gel. Gel deniz kızı.
Anne.
Annen dışarıda. Gel. Karaya çıkmanın yolunu arayan deniz kızı Meri gördüklerine inanamamış. Denizin içinden insanlar görünüyormuş. Meri gel buraya bak. Meri korkup annesini aramış. Ay anneciğim neredesin? Deniz kızı Meri kayboldu demiş, çok üzülmüş. Vay, ve deniz kızı Meri kendini devasa bir yerde bulmuş. Burada köpek balıkları varmış. Köpek balıkları Meri'yi yiyecekmiş.
Abi seni çağırıyor abi. Bak buraya.
Ay, çok korkunç. Ama Meri köpek balıklarıyla da arkadaş olmuş. Sonra diğer küçük balıklara sormuş ve yolunu bulabilmek için tekrardan akıntıyı takip etmiş.
Bayık.
Ve
Ye bu büyük bay ama ben dostum gel merhaba mama.
evet, minik balıklardan yardım istemiş. Köpek balığından çok korktuğu için yardım istemiş ama küçük balıkların hiç umurunda değilmiş. Onların tek istedikleri şey birazcık yemek yemekmiş. Annesini arıyormuş Meri. Baksana.
Anne.
Annesini bulamamış. Çok heyecanlanmış.
Anne.
Annesini bulmak için aklına bir fikir gelmiş. Aa, baksana Meri, şuna bak. Oo. Anne dışarıda. Dışarıda anne. Biz burada gezip dışarı çıkacağız annenin yanına. Tamam hadi yavaşça gidelim. Baksana şuradaki balığa Meri. Oy. Deniz kızı Meri çok korkmuş. Annesini bulmak için hemen dışarıya çıkmaya çalışmış. Ve ağlaya ağlaya koşarak dışarı çıkmış.
Anne.
Ve son.
Anne.
Tamam anneye gideceğiz. Elimi tut, beraber gidelim. Aa Meri şuraya bak. Hadi gel. Deniz kızı Meri karaya çıkınca çok tuhaf şeyler görmüş. Ve karada annesini göremeyince çok üzülmüş deniz kızı. Tekrardan denizin derinliklerine atlamış ve orada bir yılan görmüş. Yılanı gören Meri iyice korkmuş. Annesini nasıl bulacağını bilememiş. Gel senin kucağına. Suyumuz düştü. Gördün mü yılan?
Anne.